Aa, kimin eşyaları onlar? Domdom, neden ağlıyorsun? Anlaşılan albay tatile gidiyor. Domdom çok üzgün ondan ayrılacağı için. Hoşça kal! Hızlı büyüyen çiçek ha? Hemen ekmeliyim. Evet. İşte saksı da burada. Evet. Şimdi biraz da su. Ne kadar hızlı büyüyeceğini göreceğiz. Hadi büyü. Hadi. Hadi. Olamaz, büyümüyor bu. Saat tutacağım. Olmuyor, büyümüyor işte. Biraz müzik işe yarar belki. Hah, bu da işe yaramadı.
La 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 ba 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 ba.
Hadi büyü. Hadi.
Oh, oh.
Lütfen artık büyü. Aha, minikler. Bakalım bu sefer ne yapacaklar? Hah, o da ne? Bunu bitki hızlı büyüsün diye toprağa döküyor galiba. Ah, işte sabah oldu. Domdom, hadi uyan artık. Ah, bitki kocaman olmuş. Aha, Domdom nasıl da keyiflendi. Aa, bitki dans ediyor. Bu biraz tuhaf değil mi? Hey, şuna bak! Dans ediyor. Ne dansı? Şaka mı yapıyorsun ufaklık? Al sana. Oh, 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 ah, oh. Şimdi size gününüzü göstereceğim. Gel benimle güzel çiçek. Biraz suya ne dersin bakalım? La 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 la. Al sana su. Oh, bu da neydi? Domdom bitkisine kitap okuyor.
Blah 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 blah.
Eğlenceli galiba.
Ah.
Aa, karnı acıktı. Bırak artık şu kitabı. Acıktım. Aa, Domdom çok korktu. Olamaz, nasıl da büyüyor. Nasıl da titriyor. Aa! Gel bakalım. Minikler bile Domdom'un haline üzüldü. Hayır, dur, yeme onu. Hayır. Bırak onu, bırak, bırak onu. Oh, Acı biber. Bütün acı biberi çiçeğin ağzına boşalttı. Cezasını buldu sonunda. Her şeyi yiyemezsin. Bunu öğren koca çiçek. Kaçın! Hayır! Hepsini yaktı. Ne yapıyor bu? Buzdolabındaki her şeyi yiyecek anlaşılan. Bizimkiler gerçekten çok korkuyorlar. Şimdi icabına bakacağız. Aha, sonunda onu yendiler sanırım. Oh, neler oluyor? Yeniden güçlendi. Dev gibi oldu. Kaçın! Olamaz. Oh! Bütün yiyecekleri yedi. Gittikçe büyüyor. Şunun keyfine bakın. Her yeri sarmış. Domdom ve minikler ne yapacaklarını düşünüyorlar. Ne yapmalı, ne yapmalı? Ha, buldum. Plan yapıyorlar. Bu da ne? Domdom dikkatli ol. Pastaya yerleştirdi. Pastayı bitkiye veriyor. Ha, ağzı sulandı. Birazdan başına geleceklerden habersiz tabii. Çabuk kaçın! Oh, patlamadı. Koca köpek çiçekleri suluyor. Aha, Domdom'un bitkisi de geldi. Ne planlıyor acaba? Hey! Aha, bütün çiçekleri kopardı ve yedi. Koca köpek şaşkın. Aa! Onu da korkutup kaçırmayı başardı. Güle güle. Ah, bu da ne? Domdom, minikler, al sana. Oh! Ah. Su balonu savaşı. Oh, oh, oh! Şimdi sizi yakalayacağım. Aa! Aa, kaçın! Buraya gelin! Buraya gelin! Oh, oh, oh!
Buraya gelin dedim size. Kaçın! Kaçın! Ah, olamaz, yakalandılar. Zavallıcıkların korkudan ötleri patladı. Aa, ne oldu? Bitki bir yere takıldı. Daha fazla gelemiyor. <laughs> Minik yaramaz kuş tüyüyle onu gıdıklıyor. İşte albay seyahatten döndü. Ne yapıyorsunuz siz böyle? Bakın, bu kitapta bitkilerin büyümesi için köklerinin sağlam olması gerektiği yazıyor. Yani işi kökünden halledebiliriz. Yavaş, sessiz olun. Evet! Sonunda onu alt etmeyi başardılar. Harika bir gün. Domdom ve Albay piknik yapacaklar. Albay top getirmiş. Hop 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 hop. Vay canına, numaralara bakın. Oo, ne kadar yükseğe fırlattı. Oh! Nereden çıktı bunlar yine? Alın size. Oh, topu patlattı. Albay çok kızdı. Albay şimdi sizi yakalayacak. İnin aşağı. Dur albay, ağaca zarar verme. Koca köpek geldi. Bak burada ağaçları kesmeyin yazıyor. Ver şunu bakayım. Domdom topu tamir etti. Şişirmeye çalışıyor. Albay şimdi şişirir. Evet. Ve oyun başladı. Rekabet kızışıyor. <laughs> Albaydan kaptılar topu. Gol! Albay çok kızdı. Alın size gol! Minik yaramazlar çok sinirlendi. Burada yüzmek yasak. Domdom harika futbol oynuyor. Ama albay onu alt etmek için her yolu deniyor. Minikler yine ne yapıyor böyle? Ah, demirden bir topu gerçek topmuş gibi boyadılar. Oh! Domdom kalede. Oh! Gerçekten de çok çekişmeli geçiyor bu maç. Ha? Sarı kart mı? Kırmızı mı?
Olamaz. Albay sürekli topa vuruyor. Oh! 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 Zavallı Domdom, albay aralıksız Domdom'a top atıyor. Ah minik. Oh albay! Oh! Yine mi koca köpek? Albay ne hale geldi? İşte oyun yeniden başlıyor. Oh! Minik yaramazlar atak yaptı. <laughs> Kalenin yerini değiştiriyorlar. Albay yakaladı. Oh! Albay yine atakta. Aa! Top tam önünde durdu. Albay hile yaptı. Tabii koca köpek de penaltı kararı verdi. Domdom penaltı atacak. Ve... Oh! Minik şimdi bu işi halleder. O da ne? Hayır! <laughs> Albay neler olduğunu anlayamadı galiba. Albay ve Domdom bir bir berabereler. Oyun çok çekişmeli. Oh! Skor 2-1 oldu. Minikler bundan hiç hoşlanmadı. Hadi minik, hadi! Albay topu kaptı. Ortalık iyice karıştı. Oh, neler oluyor? O da ne? Hayır! Koca köpek horul horul uyuyor. Hadi minik! Her şey karıştı. Oh, kimi arıyor o? Oh, bir sürü demir top. Hayır! Ah, albay korktu. Ah, olamaz!
Durum 2-2 berabere. Albay atış planı yapıyor. Domdom korkudan nasıl da titriyor. Mini'nin aklına bir şey geldi. Aa, bu gözlükle albayı tavuk gibi görüyor. <laughs> Domdom'un korkusu geçince nasıl da tutuverdi topu. Domdom koşarak ilerliyor. Aa, bayıldı. Top kendiliğinden yuvarlandı ve gol oldu. <laughs> Aha, koca köpek. Etrafa çöp atmamalısın. Bu yüzden sana kırmızı kart. Oh! <laughs>